Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Kareköklü ifadeler konumuza devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, ihtiyacı olan arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdi dilerseniz konu anlatımımıza geçelim. Evet, kareköklü ifadelerle toplama ve çıkarma işlemi. Sevgili gençler, kareköklü ifadelerde toplama ya da çıkarma işlemi yapmak için köklü ifadelerin katsayıları dışında birebir aynı olması gerekmekte. Ve cebirsel ifadeyle biz bu soruları çözeceğiz. Sanki cebirsel ifade sorusu çözüyormuş gibi davranacağız. Evet, mesela örneklerimizden bir tanesine, birkaç tanesine bakalım. Bakın buradaki anlatmaya çalıştığımız mevzu kök ikili ve aynı kök ikili başka bir ifadenin olmasıdır. Bunları toplarken baş katsayılarını topluyoruz sevgili arkadaşlar. Yani 3 tane kök 2 ile 5 tane kök 2 toplandığında sonucunun 8 tane kök 2 yapmış olması. Ya da tıpkı kök 2 parantezine alıp 3 artı 5 yazmamız gibi. Bir diğer örneğimizde 7 kök 3'ten kök 3 çıkaracağız. Burada unutmamamız ve kaçırmamamız gereken bir durum şudur. Burada kök 3 1 kök 3 gibi düşünülerek davranılıp çıkarma işlemi yapılacak. 7 kök 3'ten 1 kök 3 çıkardığımızda 6 kök 3 olacak sevgili arkadaşlar. Burada kök 32 ile kök 50'yi toplayalım istemiş. Burada unutmamamız gereken bir şey var ki kök içleri toplama ya da çıkarma işlemine tabi tutulamaz. Yapmamız gereken şey kökte çıkardıktan sonra gerekli işlemleri yapmak. Kök 32 4 çarpı kök 2'dir. Kök 50 de 5 kök 2'dir arkadaşlar. Gerekli çıkarma işlemlerini algoritma ile yaparak bulabilirsiniz. 4 ile 5'i topladığımızda 9 olacak. Bu bizim için 9 kök 2 olacak sevgili arkadaşlar. Kök 28 ve eksi kök 63 sayıları. Yine aynı şekilde kök 28, kök 63 bunlar birbirinden çıkarılmaz. Kök 28 4 kere 7'den kaynaklı 2 kök 7. Bu da 3 kök 7 olarak çıkacak. Bizim için 2'den 3 çıktığında eksi 1 olacak. Yani eksi kök 7 yazabiliriz. Yani eksi 1 kök 7 ya da düz bir şekilde eksi kök 7 yazabiliriz sevgili arkadaşlar. Devam edelim. 6 kök 50. Bakın burada katsayıda 5 kök 2'miz var. Başında bir de 6 olmasından ötürü burası 30 kök 2 yapacak. Eksi. Bakın kök 18 var. Kök 18 sayısı burada 3 kök 2 olarak çıktıktan sonra başındaki 4 ile çarpılıp 12 kök 2 yazılıyor. Ve artık 30'dan 12 çıkararak işlemi tamamlayacağız. Buradan da 18 kök 2 olarak yazıyor arkadaşlar. Dilerseniz sorularımıza devam edelim. Şimdi ise 2023 yılında çıkmış bir sınav sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki bir zemine parke döşenecektir. Zeminde döşeli dikdörtgen biçiminde 3 özdeş parke ile ilgili bazı ölçüler verilmiştir diyor. Buna göre parke döşenmemiş bölgelerin alanlarını bana soruyor. Sevgili arkadaşlar, buradan bir parkenin 8 kök 2 olduğunu görüyoruz. Yani uzunluğunun 8 kök 2 olduğunu görüyoruz ve geometrik olarak bir yorumlama geçerli oluyor burada. Bakın bu aslında 1 kök 2'lik kısmın iç içe geçmiş olduğunu görüyoruz. Burada iki yorum yapabiliriz. Burası 8 kök 2'dir. Çünkü parkenin şurasından tutup şurasına kadar 8 kök 2 olacak. Zaten biz buradaki kök 2'lik kısmı saymıştık. 8 kök 2'den kök 2 çıkarırsak 7 kök 2 olacak. Yani burası 7 kök 2 olacak bizler için. Bu parkenin parke döşenen bölgenin tamamının uzunluğu 8 kök 2 ile 7 kök 2'yi topladığımızda 15 kök 2 olarak bulacağız arkadaşlar. Kök 8 de bizim için 2 kök 2'dir. Gördüğünüz üzere burada 3 tane 2 kök 2 ifadesi var. 2, 4, 6. Burası bizim için ne oldu? 6 kök 2 oldu. Yapmamız gereken şey şu. Gerçi parke döşenmemiş bölgenin alanlarını bulurken bu grilerinden de yola çıkarak bulabiliriz. Ama bu bizim için nispeten daha uzun olacaktır. Tüm bölgenin alanından 3 tane parkenin alanını çıkartarak bulmamız daha kolay olacaktır. Tüm bölgenin alanı şuraya yazalım. Tüm bölgenin alanı 15 kök 2 ile 6 kök 2'yi çarpacağız. Ne olacak? 15 ile 6'yı çarptığımızda 90. Kök 2 ile kök 2'yi çarptığımızda 2 olduğu için burası 180 geldi arkadaşlar. Bir parkenin alanını bulalım. Bir parkenin alanı da 8 kök 2 çarpı 2 kök 2. Bu da 16 çarpı 2'den 32 oldu. Fakat bizim elimizde 3 tane olmasından ötürü 32 çarpı 3 bizim için ne olacak? 96 olacak. Buradan da cevabı 180'den 96'yı çıkarırsak, 180'den 80 çıkarırsak 100 olur. Bir 16 daha çıkaralım. Bu da ne olacak? 84 olacak. Evet, cevabımız Bursa olacak. Dilerseniz devam edelim. Evet, 2020 yılında çıkmış yine bir soruyla devam edelim. Bir şehrin demiryolu hatları üzerindeki istasyonlar verilmiştir. Ardışık istasyonlar arası mesafeler birbirine eşittir. Bu trenlerin gittikleri yolları bana soruyor sevgili arkadaşlar.
2, 1.
Elbette bu soruyu çözerken şöyle bir taktiğimiz olacak. Tüm trenlerimiz D noktasında buluşana kadar farklı uzunlukta yollar gelirken D'den S'ye giderken aynı yolları gidiyorlar. O zaman burada biz D ile S'yi hiç işin içine katmadan, çünkü hepsi aynı uzaklığı gidiyor ve birinin diğerinden üstün olmasını sağlayacak bir uzunluk olmadığı için, hepsinde aynı olduğu için bunları biz yokmuş gibi kabul edeceğiz. O halde burada bakalım A treni için ne kadar yol gidilmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane kök 2 gidilmiş arkadaşlar. B'ye bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane kök 5 gidilmiş. C'ye baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 kök 3 kadar yol gidilmiş. Arkadaşlar sıralama yapabilmek için önceki derslerimizde hatırlayalım. Buradaki 15'i içeri karesi olarak alacağım. 225 olacak. 2 ile çarptığımda 450 olacak.
8'i içeri 64 diye atacağım. 64 ile 5'i çarptığımda da ne yapıyor? 320 oluyor. 13'ü içeri 169 diye atıyorum. Onu çarpalım. 169 ile 3'ü çarpalım. Elde var 2. 3 kere 6 18. 2 elde 20. Elde var 2. 3 kere 3 5 oluyor. Bunu attığımızda kök 507 oluyor. Sevgili arkadaşlar şu bizim için aslında K treniymiş. Bunları bu şekilde yazalım daha iyi olur. Bu L treni, bu da M treni oluyor. O halde en uzun M treni. O zaman buradan bizim iki şıkkımız zaten kafadan gitti. M treninden sonra K treni, sonra L treni olacak cevap Denizli arkadaşlar. Haydi devam edelim. Şimdi ise yine bir alt başlıkta yolumuza devam ediyoruz. Ondalık gösterimlerin karekökleri var. Sevgili arkadaşlar bu konuyu yapabilmek için ondalık sayıları kesire dönüştürdükten sonra gerekli karekök işlemlerini uygulamaya çalışacağız. Nasıl yani? Bunun bir de şahsımca nispeten daha basit bir yolu var ama kimine daha kolay gelmeyebilir. Şimdi bakın burada şöyle bir şey var. Bu 1 bölü 100 ifadesidir. Kök 1, 1 olarak çıkarken kök 100 10 olarak çıkacaktır. Bu da bizim için 0, 1 olacak. Peki kolay yol ne? Burada görüyoruz. Virgülden sonra kaç basamak var? 2 basamak var. Sonra çıkmış kısmında ne var arkadaşlar? 1 basamak var. Yani virgülden sonraki basamak sayısının yarısı kadar çıkma durumu var. Yine bakın aynı şekilde burada 0,25 sayısında virgülden sonra 2 basamak varken kökten çıktıktan sonra virgülden sonra tek basamak yani bir basamak olacak. Ne olması beklenir? Bakın burasının 25 bölü 100 olması, 25'in 5 diye 100'ün de 10 diye çıkması yani 0,5 olarak çıkması bekleniyor. 324 sayısı aslında bu. 324 bölü 100. Şimdi 324 ne olarak çıkacak bizim için? 18. %10 olarak çıkacak. Bakın 1,8 yine virgülden sonra bir basamak var. Bakın virgülden sonra 4 basamak olan bir durum. Burası da 225 bölü ne olacak? 1, 2, 3, 4. Yani 10.000 sayısı olacak. 10.000 ne diye çıkar arkadaşlar? Tabii ki 100 diye çıkar. Bunu ben şöyle yani 10.000'in 100 çıkacağını çok kullanmadığımız için kafamız karışabilir ama bakın burada virgülden sonra 4 basamak var. Paydada da 4 basamak var. Aslında burası 100 çarpı 100 olarak yazılıyor demek ki. Karekökten de tabii ki 100 olarak çıkmasını beklemek abes kaçmaz. 225 ne olarak çıkacaktır? 15. 15 bölü 100. Bu da 0,15. Bakın aslında bunu virgülsüz görüpe ulaştırıyor. Yani 324 18 olduğunu biliyoruz.
Yani
18'den sonra bir basamak olacak. Bakın 1,8. 225 15 diye çıkar. Virgülden sonra 2 basamak olmalıdır. Direkt olarak sonucu bize yazdırıyor. Şimdi tekrardan devam edelim. Evet, alanı 1,08 yani 1 tam %8 olan bir dairenin yarıçapı kaç santimdir diyor. Arkadaşlar biz dairenin alanı ne olarak biliyoruz? Pi çarpı r kare. Yani 3 çarpı r karemiz, pi'yi de 3 aldık. 1,08. Her tarafı 3'e böldüğümüzde sanki 108'i 3'e bölüyormuşuz gibi düşünelim. Virgülden sonra da 2 basamak var. R kare buradan ne gelecek? 0,36 gelecek arkadaşlar. R kareden R'ye dönmek içinse de ne yapıyorduk? Karekök alıyorduk her iki tarafın. Şurada karekök yazalım.
Karekök alıyorduk. Bu da bizim için kök içinde 0,36 olacak. Bakın virgülden sonra iki basamak var. Bir basamağa dönmeli. 36'nın karekökü de 6'dır. 0,6 oldu. Bizim aslında yarıçapımız bu. Neyi soruyor? Yarıçapı soruyormuş zaten. R'miz 0,6. Belki çevresini falan soruyordur diye düşündük ama çevresini sorarsa da 2 pi r formülünden yazarak bulabiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Gördüğünüz üzere burada şöyle bir detay var. Virgülden sonraki basamak sayısı eğer çift sayıysa yarısı kadar çıkıyor dedik. Yani virgülden sonra basamak sayısı 4 ise 2, 2 ise 1, işte 6 ise 3 çıkıyor. Bakın ilk örneğimizde direkt olarak sonucu yazalım. 144 görüyorum. Virgülü görmeden önce söylüyorum. 144 ne olarak çıkacaktır? 12. Peki virgülden sonra şu an 2 basamak var. Kökten çıktığında bir basamak gibi çıkacak. Yani aslında cevabımız direkt 1,2 olabilir. Ve bu aslında bir rasyonel sayıdır değil mi? 12 bölü 10. Altta gerçek sayılar konusu var. Ona biraz atıfta bulunalım. Peki virgülden sonra bir basamak olan durumlarda ne yapacağız? Arkadaşlar bu kısa yol devreden kalkmış oluyor. Nasıl? Şöyle normal 25 bölü 10 diyeceğiz. 25 kök dışına 5 olarak çıkabilirken kök 10 kök 10 olarak kalacak. Şimdi hocalarımız bize bazı sorular sorduğunda şunu diyecekler. 10 sayısının karekökü kaçtır? Siz de diyeceksiniz ki kök 10'dur hocam. Ama atıyorum işte kök 25'in karekökü kaçtır? Direkt 5 gibi bir sonuç söyleyebiliyorsunuz. Ama 10 sayısının karekökü kaçtır gibi bir soru sorulduğunda kök 10 diyeceğiz. Çünkü bu karekökten kurtulabilen bir sayı değil. Gelin eşleniğiyle çarpalım. Şurada devam edelim. 5 bölü kök 10. Bunu kök 10 ile genişlettik. 5 kök 10 bölü 10. Şu 5 ile 10 sadeleşti. Ve en son ne olacak? Kök 10 bölü 2 olmuş olacak. Yan örneğe geçelim. Bakın görüyorsunuz virgülden sonra tam 4 basamak var değil mi? Ne olacak? 144 kök dışına ne olarak çıkar? 12. Üstte de zaten 2 basamak vardı. Burada virgülden sonra 4 basamak var. Kök dışına 2 basamak olarak, yani bunun yarısı olarak çıkacak. Bakın 0,12 olarak cevabı direkt olarak yapıştırabiliriz. Ama bakın burada mesela virgülden sonra 3 basamak var. Bu çok dikkat edilmesi gereken bir şey. Karşımıza geliyor. Burası nedir? 25 bölü 1000. Şimdi 25 5 olarak çıkar da 1000 kök dışına ne olarak çıkar? Bakın 1000'i şöyle düşünelim. 100 çarpı 10 olarak düşünüp 100'ü kök dışına 10 olarak yazalım. Yani burada bizim için ne olacak? 10 kök 10. O zaman ben sonuca 10 kök 10 diyorum. Ardından şuradaki 5 ile 10'u sadeleştiriyorum. Ne oluyor? 1 bölü 2 kök 10 oluyor. İstersek eşlenikle genişletip devam edebiliriz ama devam edelim. Bunu kök 10 ile genişletelim. Ne olacak? Kök 10 bölü 20 olacak. Neden? Kök 10 ile kök 10 çarpılınca 10 olacak. Var olan 2 ile çarpıldığında da ne olmuş olacak? 20 olmuş olacak. Evet, devam edelim. Son kısmımızda da artık karekökü yavaş yavaş ardımızda bırakıyoruz arkadaşlar. Gerçek sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar kısmıyla başlayalım. Rasyonel sayılar kökten kurtulabilen sayılar. Dümdüz sayı. Ne gibi? Örnek vermeye çalışalım.
2 gibi mesela. 2 normal bir rasyonel sayıdır. 3 rasyonel sayıdır. 1 bölü 2 rasyonel sayıdır. Eksi 3 bölü 5 rasyonel sayıdır sevgili arkadaşlar. Çünkü bunların da paydalarında aynı zamanda 1 vardır. Dümdüz bizim 7. sınıfa gelene kadar gördüğümüz her şey kesir, sayı, artık şunlar da devreye girecek. Mesela kök 36. Mesela kök 36 aslında ben 6 demeye çalışıyorum. Ama kök 36 dediğimde de 6 olarak çıkacak değil mi? Bakın şu üstte yazdığımız bizim kök içinde mesela 0,36 sayısı da artık bizim için bir rasyonel sayı olacak. Yani kökten kurtulabiliyor. Ama mesela 0,036 olsun. Bakın kökten sonra 3 basamak var. Buna dikkat edelim. Bu bizim için rasyonel olmaz. Ya da sallıyorum. Şuraya sallayalım. 3,6. Bakın virgülden sonra bir basamak var. Bu da bizim için rasyonel olmaz. Kurtulabilmesi için virgülden sonra en az 2 basamak olması gerekiyor. İrrasyonel sayılar kökten kurtulamayan sayılar. Pi sayısı, e sayısı gibi sayılar arkadaşlar. Kökten kurtulamayanlar ve kurtulanlar şeklinde iki kümemizi birleştiren kümeye de biz gerçek sayılar diyoruz. Üstteki sayıları kapsayan bir küme. Bu kadar arkadaşlar. Peki bunların dışında gerçek sayı olmayan sayı örnekleri var. Ne rasyonel ne de irrasyonel olmayan sayılar. Yani gerçek olmayan sayılar. Bunlar da tek verebileceğimiz 8. sınıftaki örneğimiz negatif kareköklü bir sayı. Şimdi şurada kafamız karışmasın. Hocam 36 kök dışına çıkabiliyor. Çıkabiliyor ama kökün içi negatif olmaz. Bunun sebebi neydi? Biz karekökü neyle ilişkilendirmiştik arkadaşlar? Bir karenin alanı ile ilişkilendirmiştik. Karenin alanı negatif olamayacağı için böyle bir sayı da söylenemez. O yüzden bu sayı ne rasyoneldir ne irrasyoneldir. Böyle bir şey yoktur, tanıma uymuyor diyoruz arkadaşlar. Evet, kareköklü sayılarımızı da bitirdik. Bir sonraki konumuz veri analizi olacak. Veri analizinde yapacağımız şey aslında direkt daire grafiklerine girmek olacak. Diğer kısımlar nispeten kolay olduğu için konu anlatımına bu eklenmeyecek sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda tekrardan hatırlatmış olayım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı da eksik etmeyin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.